yirmi dört Doğa programından herkese merhaba. Sahip olduğumuz en değerli hazinemiz olan çevremizi tüm kaynakları korunarak gelecek nesillere nasıl aktarabileceğimizi, daha temiz, daha yeşil, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı bir çevre için nelerin yapılması gerektiğini uzman konuklarla tüm detaylarıyla konuşacağız. Yani çevremize daha önce hiç bakmadığımız bir açıdan, daha önce hiç bakmadığımız bir gözle hep beraber bakacağız. Sanayi devrimiyle başlayan çevre kirliliği, günümüzde sanayinin gelişmesi, atıkların artması, sağlıksız gelişen şehirlerin altyapılarının eksikliği, alıcı ortama arıtılmadan deşarj edilen atık sular sebebiyle tehlike sınırlarını aşıyor. Sanayinin gelişmesine bağlı olarak alınan karşı önlemlere rağmen kimyasal ürünler çoğaldığından kontrolü daha zor hale geliyor. Sanayi prosesleri sırasında ortaya çıkan kimyasallar doğada çok daha uzun süre kalabildiğinden pek çok canlı türü için tehdit oluşturuyor. Bütün canlıların sağlığını olumsuz yönde etkileyen, çevre unsurları üzerinde yapısal zararlar meydana getiren ve niteliklerini bozan yabancı maddeler, hava, toprak ve suda yoğun bir kirlilik yaratıyor. Türkiye'deki çevre sorunlarından biri de deniz kirliliği. Denizlerimizdeki kirlilik en fazla Marmara'da ölçüldüğünden, Marmara Denizi'ndeki canlı türlerinin sayısı her geçen gün azaldığından, yirmi dört Doğa programında bu hafta Marmara Denizi'ndeki oksijen miktarının her geçen gün azalmasını ve buna dikkat çekmek için yapılan farklı organizasyonları getiriyoruz şimdi ekranlarınıza. Ülkemizi çevreleyen denizlerin okyanusa oranla daha küçük olması kirlenmenin büyük ölçüde birikmesine yol açıyor. Çarpık kentleşme, aşırı avlanma ve yanlış teknolojilerin kullanımı deniz ve iç sularımızda yaşayan canlıların sayıca ve türce azalmasına neden oluyor. Dolayısıyla bir yandan geleceğin gıda deposu azalırken bir diğer yandan sucul canlıların kalitesini yitirmesi onlarla beslenen tüm canlıların sağlığını tehlikeye sokuyor.
Kirliliğin her geçen gün biraz daha arttığı Marmara Denizi'nde yaşayan canlıların yaşam alanları giderek yok oluyor. Marmara'da doğal arıtmayı sağlayacak ölçüde su alışverişinin olmayışı, mevcut akıntı ve karışım hareketlerinin yeterli seyrelmeyi sağlayamaması, Marmara Denizi'ndeki oksijeni azalttığından biyolojik yaşamı daraltıyor ve Marmara Denizi'nin ekolojisi her geçen gün daha çok zarar görüyor. Marmara Denizi'nin yüksek kirlilik oranına sahip olmasında Marmara Denizi'nin bazı özel şartlara sahip olmasının büyük etkisi var. Bu şartlardan ilki Marmara Denizi'nin yüzey alanının büyük olması. Bu durum onu atmosferik çökelmelere karşı savunmasız bırakıyor. Bunlardan ikincisi ise Marmara Denizi havzası boyunca çok sayıda önemli sanayi tesisinin bulunuyor olması. Bu sanayi tesislerinin pek çoğundan çıkan atık sular arıtılmadan direkt Marmara Denizi'ne ya da Marmara Denizi'ne giden akarsulara deşarj ediliyor. Marmara Denizi'nde kirliliğe neden olan bir diğer özel durumsa denizin hacminin büyük oluşu. Hacmi büyük denizlerde suyun hidrolik kalış süresi daha uzun olduğundan suya giren kirleticiler de suda daha uzun süre kalıyor ve daha büyük birikimlere sebep oluyor. Denize atılan ambalaj atıklarının yok olma süreleri oldukça uzun. Kağıt iki ila dört hafta, halat bir yıl, boyalı tahta parçası on üç yıl, teneke kutu beş yüz yıl, oto lastiği dört yüz yıl, yani dört koca asırda ancak yok oluyor. Marmara Denizi evsel, endüstriyel, tarımsal, gemi ve atmosfer kaynaklı pek çok farklı türde kirliliğe maruz kalıyor. Özellikle sanayiden kaynaklanan atık sulardaki kimyasallar Marmara'daki canlı hayatı için büyük tehdit oluşturuyor.
Marmara Denizi'nde uskumru yüzde doksan beş, kefal yüzde doksan bir, palamut yüzde doksan, barbunya yüzde yetmiş üç, lüfer yüzde elli sekiz ve çipura yüzde kırk sekiz oranında azalıyor. Marmara Denizi'ndeki kirliliğe dikkat çekmek ve kirliliğin temizlenmesi için toplumsal duyarlılığı oluşturmak adına farklı etkinlikler düzenleniyor. Şu anda Türkiye'nin ilk ve tek kadın illüzyonisti Marmara Denizi'ndeki oksijen azalmasına ve canlı türlerinin yok olmasına dikkat çekmek için üzerine ağırlıklar ve zincir bağlanarak arkamızda görmüş olduğumuz köpek balıklarıyla dolu bu havuzun içerisindeki kafese girecek ve buradan zincirlerini çözüp iki dakika içinde kurtulmaya çalışacak. Bize buradaki etkinlikten biraz bahsedebilir misiniz?
Şu anda İstanbul Akvaryum ana tankında e, Türkiye'nin ilk kadın illüzyonisti İlkay Hanım, e, Marem'le birlikte oluşturduğumuz bu projede biraz sonra kendini ana tankımıza zincirleyecek. Ana tankımızda bir sürü köpek balığı var. Aslında çok tehlikeli bir şov şu an gerçekleşecek olan şov ama burada vurgulamak, altını çizmek istediğimiz çok önemli bir konu var. E, bu konuda e, balıkların Marmara Denizi'ndeki oksijensizlik sebebiyle e, boğularak çürümenin bir parçası haline gelmesi.
Köpek balıklarıyla dolu havuzdan kurtulmaya çalışırken e, neler hissettiniz?
Tabii ki çok ürkütücüydü ama e, ben daha önce de bu e, havuzda epeyce bir deneme dalışı yaptığım için onlara alıştım artık. Bir de suyun altında ayrı bir dil var, birbirine saygı gösterme. Onların hayatına zarar vermezseniz onlar da size açıkçası zarar vermiyor. Ben burada bu çalışmalarda onu öğrendim. Umarım, umarım bu, bu akşam bunu izleyen bir sürü çocuk denize bir şey atarken düşünürler. Umarım fabrikalar denizlere bütün atıklarını atarken ya evet biz burada birilerini, başka bir canlıları yok ediyormuşuz şeklinde bu düşünceyi yapıyordur.
Bu aktivitenin insanlar üzerinde nasıl bir etki oluşturmasını öngörüyorsunuz?
E, İlk önce bunu görsel olarak e, bir etkinlik şeklinde sunmamızın en büyük amacı şu. E, Sürekli yazılı olarak, e, haber olarak bunları e, ziyaretçilerimiz, halkımız okuyor ve dinliyor. Fakat e, bunlar ne yazık ki görsel kadar etkili olmuyor. Şu anda bu şovda e, İlkay Hanım iki dakika boyunca nefessiz bir şekilde o zincirlerinden kurtulmaya çalışarak oksijene ulaşmayı temsil edecek, ona ulaşmaya çalışacak. Dolayısıyla bunu izleyen ziyaretçilerimiz aslında balıkların ya da canlıların, denizde yaşayan diğer canlıların ne tür bir e, zorlamayla nasıl kendilerini hayatta tutmak için savaştığını birebir temsili şekilde görecekler.
Akvaryuma normalde gelen ziyaretçiler, özellikle de çocuklar buradaki e, canlıları gördükten sonra e, deniz canlıları konusunda, denizleri temiz tutmak konusunda e, onlarda nasıl bir bilinç yarattığınızı, e, nasıl bir farkındalık yarattığınızı düşünüyorsunuz?
Tüm ziyaretçilerimizin, küçük ziyaretçilerimizin de yetişkin ziyaretçilerimizin de ufku inanılmaz derecede açılarak gidiyor buradan. Biz bunu birebir görüyoruz. Bunu şöyle örneklemek gerekirse, kendi sularımızda yaşayan canlıları bir kere biz tanımıyoruz. Yani bir çipradır, levrektir, işte buna benzer türleri bilmiyoruz ama buraya geldiği an bu e, ziyaretçilerimiz balıklarla buluşuyorlar. Buluştuktan sonra o canlıyı hareket ederken gördükten sonra, yaşadığı ortamı gördükten sonra belirli hassasiyetler oluşmaya ve gelişmeye başlıyor ziyaretçilerde. E şimdi tatile gittiğinizde şanslıysanız ola ki bir balık yanınıza geldiyse onun kıymeti, onun heyecanı çok daha fazla oluyor. Ve burada gördükleri binlerce tür, on beş bin adet canlı, bin beş yüz farklı tür sergiliyoruz şu an İstanbul Akvaryum'da. Buraya geldikleri zaman çevre bilinci, denizi koruma bilinci, canlılara karşı olan hassasiyet ve duyarlılık inanılmaz derecede gelişerek buradan ayrılıyorlar.
Buradaki sudan da bahsedersek, şu an arkamızdaki havuzda e, bulunan su e, Marmara Denizi'nden alınan su mu?
E, ne yazık ki değil. E, İstanbul Akvaryum'da toplam su hacmi yedi bin metreküp. Bu arkamızda gördüğümüz ana tankımız dört bin metreküp su hacmine sahip. E, su hacmi olarak gerçekten çok büyük bir hacimden bahsediyoruz ve biz ilk su dolumu yapmadan önce e, kendi içimizde çok bunu tartıştık. Marmara Denizi'nin suyunu kullanalım. Hemen yanındayız çünkü. E, ve buna göre bir adaptasyon süreci oluşturalım. Fakat ne yazık ki Marmara Denizi ile ilgili yaptırdığımız testler sonucunda ağır metal oranı e, yüksek değerlerde çıkınca biz hiç riske girmek istemedik. E, bunun yerine biz e, canlılarımızın hayatlarını riske atmamak için yurt dışından daha maliyetli olan e, bir yapay deniz tuzu buraya getiriyoruz. Bu yapay deniz tuzunu İstanbul Akvaryum'daki son teknoloji e, mekanik sistemlerle her sistemin ihtiyacı olduğu şekilde belirli oranlarda salamura yaparak tuzluluklarını ayarlayıp sisteme basıyoruz.
Marmara Denizi'ndeki kirliliğin boyutları hakkında e, neler söyleyebiliriz?
Marmara Denizi e, yetmişli senelerden bu yana çok ciddi anlamda bir çöküş içerisinde. Yani yüz yirmi dört tane ticari öneme sahip balık türünü kaybettik. Marmara Denizi'nin e, bulanıklığı ile ilgili çok ciddi değişimlere sahne oldu Marmara Denizi. Bu, bu sebeple de ışık geçirgenliğinin düşmesinden dolayı Marmara Denizi'ndeki sıcaklıkla ilgili çok ciddi problemler var. Bunları zaman zaman e, deniz analarındaki anormal artış olarak Marmara Denizi'nin yemyeşil olması veya Marmara Denizi'nin kıpkırmızı olması şeklinde zaten gözlüyoruz. Yani şu anda Marmara Denizi hiçbir bilimsel araştırmaya gerek duymayacak şekilde beş duyumuzla anlayacağımız durumda ve tam anlamıyla çökmüş vaziyette.
Marem olarak siz e, Marmara Denizi'nde ne tür parametreleri ölçüyorsunuz?
E, Marem multidisipliner bir çalışma. Yani e, jeolojik çalışmalardan, biyolojik çalışmalardan, hatta tıbbi çalışmalara kadar e, bilimin öngördüğü disiplinlerde, tüm disiplinlerde Marmara Denizi'nde çalışmalar yapılıyor. Hatta bunun içinde sosyolojik anketler yapılıyor, kimyasal çalışmalar yapılıyor. Yani Marmara Denizi bağlamında biz Marmara Denizi ile ilgili tüm parametreleri bir veri tabanında toplamaya çalışıyoruz.
Marmara Denizi'nde kirliliğin en yüksek olarak ölçüldüğü yerler İstanbul Boğazı, İzmit Körfezi ve Gemlik Körfezi olarak sıralanıyor. Marmara Denizi'ndeki kirlilik kaynakları hakkında e, neler söylenebilir?
Yani Marmara Denizi'ni kirleten kaynaklar biziz. İnsanlar kirletiyorlar. Ağırlıkla da e, miktara bakacak olursanız Marmara Denizi evsel atıklarla kirletiliyor. Bu da e, seksenlerde başlamış olan ve çok yanlış bir uygulama olan derin deniz deşarjı adı altında bir uygulama mevcut tüm denizlerimizde. Ve bütün atıklar arıtılmaksızın Marmara Denizi'ne deşarj ediliyor. Ve bunun sonucunda da zaten olacağı bu. Hani siz bir kova koyup da her gün iki damla mürekkep damlatsanız kovayı işte belirli bir zaman dilimi sonrasında simsiyah artık mürekkeple o rengi almış vaziyette görürsünüz. Marmara Denizi'ndeki vahim durum da bundan ibaret.
Hangi canlı türleri tehdit altında?
Sinarit yok, e, orkinos yok, kılıç balığı yok, e, çipura vardı, çipura yok, e, işte dülger yok. Yani hani saymaya başladıktan sonra yani yüz yirmi dört tane içinde hani kağıt kalem olmadan aynısını tekrarlamadan sayamam ama yani şu anda e, Marmara Denizi'nde e, yani istavrit ve sardalyanın dışında ticari öneme sahip e, pek bir balık yok. Yani geçit balıklarını saymayacak olursak.
Kirliliği kontrol altına almak mümkün mü Marmara Denizi'ndeki?
Yani tabii ki yani çevre mevzuatını uyguladığımız takdirde çevre mevzuatı alıcı ortamla ilgili parametreleri açık bir şekilde veriyor. Deşarj parametrelerini de veriyor. Buna uyulduğu takdirde Marmara Denizi on sene, on beş sene gibi bir sürede yavaş yavaş rehabilite olmaya başlayacak.
Bu önlemler alındığında Marmara Denizi bin dokuz yüz ellilerdeki altmışlardaki haline geri döner mi sizce?
Yani şöyle söyleyeyim size, yani elinizde bir sihirli değnek olsa şu an itibariyle bütün kirletici unsurların girişini engelleseniz beş sene sonra düzelmeye başlarız. O söylediğiniz duruma da zannediyorum yirmi yirmi beş sene içerisinde ulaşabilirsiniz gibime geliyor.
Türkiye'nin nüfus ortalamasının yüzde yirmisinden fazlasının Marmara Denizi çevresinde yaşıyor olması, ülkenin endüstriyel üretiminin ağırlıklı bölümünün İstanbul-İzmit arasında yer alması, Karadeniz'le Akdeniz arasındaki bağlantının ve Karadeniz ülkelerinin deniz ticaret yolunun Marmara'dan geçmesi ve Marmara Denizi'nin az sayıda da olsa turizm amaçlı faaliyetlerde kullanılması Marmara Denizi'ne stratejik bir önem kazandırıyor. Marmara Denizi'nin kurtarılması için herkese, özellikle de bu denizle doğrudan temas halinde olanlara oldukça büyük sorumluluklar düşüyor. Bireylerin denize atılan kirleticilerin ve atık suların, özellikle de toksik materyal içeren sanayi atıklarının uzun vadede kendilerini, çocuklarını ve yeni nesilleri kötü etkileyeceğini bilmesi, her zaman kendisini koruyabilmek adına öncelikle denizlerin temiz tutulması gerektiği bilinciyle hareket etmesi ve bu bilincin yeni nesillere aşılanması gerekiyor. yirmi dört Doğa programında bu hafta Marmara Denizi'ndeki oksijen miktarının azalışına ve buna bağlı olarak denizdeki canlı tür ve sayılarının yok oluşuna dikkat çekmeye çalıştık. Her hafta daha temiz, daha yeşil, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı bir çevre için yirmi dört Doğa programı yirmi dört ekranlarında olmaya devam edecek. Sizlere sahip olduğumuz en değerli hazinemizin çevremiz olduğunu hatırlatmayı sürdürecek. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. yirmi dörtten ayrılmayın, doğayla ve çevreyle barışık kalın. Hoşça kalın.